Bu bölümde kırılmanın bilimsel prensiplerini derinlemesine inceleyeceğiz. Kırılma, ışığın farklı kırılma indisine sahip bir ortamdan diğerine geçerken yön değiştirmesidir. Bu fenomeni günlük hayatta, örneğin bir pipetin su dolu bir bardakta, ışık hızındaki değişim nedeniyle bükülmüş görünmesi gibi durumlarda gözlemleyebiliriz. Hadi kırılmanın büyüleyici dünyasını keşfedelim ve nesneleri algılamamızı nasıl etkilediğini anlayalım. Berrak bir göleti gözlemlediğinizi hayal edin. Dipteki kayalar, suyun kırılma indisi nedeniyle olduklarından daha yakın görünür. Bu optik illüzyon, ışığın sudan havaya geçerken kırılmasıyla oluşur. Işık, su gibi daha yoğun bir ortama girdiğinde hızı azalır ve normal çizgiye doğru eğilir. Bu eğilme, nesnelerin görünen konumunu değiştirir ve ilgi çekici optik efektler ortaya çıkarır. Kırılmanın bir diğer yaygın örneği de gökkuşağıdır. Güneş ışığı yağmur damlalarından geçtiğinde kırılır, kendi dalga boylarına dağılır ve bir renk spektrumu oluşturur. Kırılma, ışığı sadece bükmekle kalmaz, aynı zamanda onu farklı renklere ayırır ve gökyüzünü canlı tonlarla boyar. Kırılmayı anlayarak optik ve görme prensipleri hakkında fikir edinir, fiziksel dünya anlayışımızı geliştiririz. Yani bir dahaki sefere bir bardak suda bir pipet gördüğünüzde veya bir gökkuşağına şahit olduğunuzda kırılma adı verilen bilimsel fenomeni hatırlayın. Şunu hayal edin. Su altında ellerinizle bir balık yakalamaya çalışıyorsunuz. Balık çok yakın görünüyor ama elinizi her daldırdığınızda kaçıyor. Neden mi? Çünkü kırılma. Şimdi de ayılardan bahsedelim. Bu tüylü balıkçılar pençelerini savuruyorlar ve bam! Tek seferde balık yakalıyorlar. Ayılar fizik biliyor mu? Peki ya avlanan kuşlar? Suya dalıyorlar ve balığı gördükleri yerden daha derine nişan alıyorlar. Her seferinde tam isabet. Fizik ustaları değil mi? Ya da okçu balığına bakalım. Böcekleri suya düşürmek için su fışkırtıyorlar. Böceğin olduğu yere nişan alırlar. Bunu onlara kim öğretti? Hayvanlar alemine fizik yasalarına göre avlanma yeteneğini kim veriyor? Cevap sizi şaşırtabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla merak uyandıran içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.